Şimdi bunu da bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bu da yaşanmış bir örnek. Bir bakım şefi fabrika sınırları içerisinde bulunan ve yıkılması gereken eski bir deponun yıkıma hazırlanması işiyle görevlendiriliyor fabrikada. Müdüründen öyle bir talimat alıyor. Bunun için bina içerisinde bulunan buhar borularının kesilerek binadan çıkarılması gerekiyor. Yani eski bir binamız var. Ee, A noktasından başlayıp B noktasından çıkan, yani binanın içinden geçen bir paslanmaz borumuz var. Bu borunun oradan çıkartılması gerekiyor. Bu işi kendi ekibiyle yapmayı planlıyor ancak iş güvenliği uzmanı onları durduruyor. Diyor ki bu iş yüksekte çalışma içeriyor. Bu işi yapacak personelin yüksekte çalışma eğitimi alması gerekiyor. Yüksekte çalışmaya özel ekipmanlara gereksinim var ve bunlar sağlanmadan işbaşı yapılmasına onay vermiyor. Şimdi e, gereksinimlerin karşılanmasını ve eğitimin planlanmasını işin kendi gözetiminde yapılmasını talep ediyor. Fakat bu iş güvenliği uzmanı bir O S G B çalışanı. Yani O S G B dediğimizde nedir bilmeyenler için? Ortak Sağlık Güvenlik Birimi dediğimiz e, O S G B'ler e, firmalara, tesislere veya herhangi bir işletmeye iş sağlığı ve güvenliği hizmeti verirler. Şimdi bir O S G B çalışanı bir fabrikaya hizmet veriyorsa çalışan sayısı çarpı risk sınıfına göre belirli dakikalar vardır. Belirli süreler elde edilir. Dolayısıyla bir O S G B çalışanı olan iş güvenliği uzmanı muhtemelen bir fabrikaya haftada bir belirli saatler uğruyordur. Şimdi bizim örneğimizdeki e, iş güvenliği uzmanı da sadece perşembe günleri fabrikada bulunuyor. Fakat bu olayın yaşandığı gün cuma. Yıkım ekibi hazır. Muhtemelen bir saat sürecek bir iş için en az bir hafta beklemek zorunda kalacağız. Şimdi bekleme maliyetleri de bakım bütçesine yazılacak. Bunu bilen ve istemeyen bakım şefi kendince bir yan çözüm üretiyor ve alt işveren çalışanı olarak fabrikada küçük bakım onarım işleri yapan bir personeli çağırarak derhal boruları kesmesini istiyor. Yani iş güvenliği uzmanını bypass ediyor. Bakım şefi personele işi tarif ediyor. Ona iptidai bir merdiven, güvenli biçimde tasarlanmamış bir iş planı, yüksekte çalışma için üretilmemiş bir baret ve basit bir spiral yani kesme makinesiyle tek başına bırakıyor. yirmi metre uzunluğundaki borunun bir ucu kesildiği anda kalan işte on dokuz metrelik kısım bağlı olduğu askıdan kurtuluyor ve personeli üstünde bulunduğu merdivenden aşağı yukarı üç metre mesafeden aşağı düşürüyor. Personel derhal hastaneye götürülüyor. Omurgasında kırık ve kafasında kafa e, travması tespit ediliyor. Aylar süren tedaviler sonunda anlaşılıyor ki aslında personelin sağlık sorunları, özellikle kafa travması ile ilgili sağlık sorunu kalıcı. Personel güvensiz ortam nedeniyle yaşamış olduğu iş kazası neticesinde kalıcı iş göremezlik, yani engellilik oranının tespiti ve tazminata hükmedilmesi istemiyle dava açıyor ve işten ayrılıyor.
Dava süreci sonunda mahkeme bilirkişi raporundaki kusur oranlarını dikkate alıyor. Diyor ki yüzde altmış asıl işverenin kusuru var, yüzde kırk da alt işverenin kusuru var. iki milyon Türk lirası e, tazminata ve bu tazminatın asıl işverenin alt işverenden müteselsilen yani birlikte tahsil edilmesine hükmediyor. Birkaç sene öncesinden bahsediyoruz. iki milyon Türk lirası tutar, çok ciddi bir tutar. Neticede bu bedelin tümünü asıl işveren ödüyor. Alt işveren hiçbir şekilde ödeme yapmıyor. Şimdi burada bir dipnot iletmem gerektiğini düşünüyorum. Meslek hayatım boyunca edindiğim en önemli tecrübelerden bir tanesi, alt işverenlik söz konusu olduğunda küçücük ve iyi niyetli kararların devasa ve kötü sonuçlar doğurabileceğidir.